Bugün sizlerle vücudunuzdaki yağlardan en hızlı ve en etkili biçimde kurtulmanızı sağlayacak egzersizlerden bahsedeceğiz. Gelin birlikte bu egzersizler nedir göz atalım. bir. Burpee. Bu egzersiz bacaklarınızı, üst bedenini ve, e, karın bölgenizi sıkılaştıran etkili bir yağ yakıcıdır. Burpee göz korkutucu olabilir. Evet, kolay bir egzersiz de değildir ama bu işe yaradığı anlamına gelir. iki. Dağcı tırmanışı. Bu egzersiz tıpkı adının anlamı gibi size kendini bir dağa tırmanıyormuş gibi hissettirebilir. Herhangi bir ekipman gerektirmeyen bu tam vücut egzersizi kesinlikle gösterdiğiniz çabaya değecek. üç. Zıplamalı squat. Squat hareketine bir de zıplamayı katarak vücudunuzda yanmayı hissedebilirsiniz. Bu egzersiz kalçaları, baldırları, alt sırt ve diz kirişlerini hedef alır. Yağ yakma ve tonlama için harikadır. dört. Kolları ve bacakları açarak zıplama. Klasik bir ısınma egzersizi olan kolları ve bacakları açarak zıplama, kardiyo antrenmanına heyecan katabilirsiniz. Bu egzersiz aerobik bir tam vücut egzersizi olması nedeniyle üst düzey kalori yakımı da dahil olmak üzere birçok fayda sağlar. Beşinci ve son egzersizimiz ise ip atlama. İp atlamak sadece çocuklara özgü bir egzersiz değil. Spor salonundaki en temel ekipmanlardan biri olan atlama ipi size yüksek bir yağ yakma potansiyeli ve tam vücut egzersizi sağlar. Bu beş egzersizi mutlaka egzersiz rutininize ekleyin ve kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın.